Merhabalar, videomda modelleme kili ile baskı çalışması nasıl yapılır onu izleyeceksiniz. Malzemelerimiz: modelleme kili, baskı merdanesi, yağlı boya, doku etkisi vermek için çeşitli malzemeler ve baskıya aktarmak için kağıt. Öncelikle hamurumuzu açıyoruz. Oldukça sert bir yapıya sahip olduğu için maket bıçağı ile kesiyorum. Ardından hamuru merdane yardımıyla açıyorum. Parçalardan oluşan bir kompozisyon hazırlamayı planladım. İlk parça üzerinde doku etkisi vermek için bitki formlarından yararlanıyorum. İkinci parçayı da merdane ile açtıktan sonra kompozisyona yerleştirip doku çalışmasına devam ediyorum. Üçüncü parçaya da aynı işlemleri uyguluyorum. Ardından kompozisyonun sol üst köşesine sinek kuşu formu hazırlayıp kuş motifi üzerinde doku çalışması yapıyorum. Doku çalışmam bittikten sonra merdane ile boyayı çalışmanın üzerine sürüyorum. Düz yüzeye sahip bir aparatla kağıt üzerine baskı uyguluyorum ve sonuç hazır.
İkinci baskı çalışmasında eskiz üzerinden baskı uygulayarak çizimi hamura aktarıyorum. Çöp şiş, kumaş ve fırça yardımıyla eskiz üzerinde doku çalışmaları yapıyorum. Boyayı merdane yardımıyla hamura aktarıyorum. Kağıda aparat yardımıyla kuvvet uyguluyorum ve baskım hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.